Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile oynuyoruz. E A Mobile oynuyoruz bugün arkadaşlar. Ve gözüm göstereyim. Açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Bugün maç yapacağız. Maç yapacağız. Bildiğiniz gibi Juventus etkinliği geldi bugün. Bilmeyenlerin de haberi olsun. Ve grup liderlik ödülleri geldi. Elmaslar. Elmaslar, zümrütler. Oo. Şoko. Uhu. Anlayabilenler yoruma yazsın. Bak ben şu an ne diyorum, yoruma yazın. Yoruma yazın. Ne diyorum? <laughs> Kadroya bak be. Uf. Yakıyor, yakıyor. Ve maçımız başlıyor hoca. Şöyle görün diye. Ve şöyle bak. Of. Of. Mük. Mük bu arada. Mük bu arada. Mük bu arada. Mük bu arada. Vur. Ah be. Çok güzel olmuş. Değil mi? Vur kafayı. Hocam. Koy arkadan hocam. Uf, Bremer. Bremer. Vur vur vur. Ya vur. Due ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Ne yapıyorsun Due ya? Allah'ını seveyim. Ver pası. Abi. Abi. Oh şükür. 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 Şükür.
Round one. Nereye atıyor lan bu? Ama güzel atmış. Teknik güzel. Ama pas kötü. Uf. Oh be. Uf. Hadi hadi hadi. Alın. Alın artık. İşte bu. Oh, Locatelli, Locatelli, Locatelli. Şaka. Milan ne çıktın ya? Hayır. Kafayı işte bu. Musiala. Locatelli. Woo. Gol! Oliver Giroud. Uhuhu. Oliver Giroud. İşte bu. Mükemmel bir gol be. Çok sert vurdu. Çok sert. Yani efsanevi beşteyim yani. Öyle bir düşünün. <laughs> Of. Ay. Aa, yeter. Niye atamadım ben onu ya? Hava çok soğuktu. Yağmur yağıyordu. Yerler ıslaktı. Ben gol yedim. Şu an çok kızgınım. Bir bir. Hocam. Aldık işte. Hocam ver artık. Bir zahmet. <laughs> Arkadaşlar bunu bunu var ya hiç kimse atamaz. Ohohoho. Abi bunu ben nasıl attım? Bunu ben nasıl attım? Şaka mı bu? iki bir. Abi iki bir nasıl yeniyorum ben şu an o frikik golüyle?
Hayır. Anam. Bir de ben bunu videoda yedim ya. Çok şaşkınım şu an. iki iki ve rövaşata. Ay anasını ya. Voley. Yedik. Ya yeter. Çok sinirlendim şu an. Hayır, normal gol yesem tamam diyeceğim de. Yat lan aşağı. Hayır. Yok öyle bir dünya. Dumfries. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Güzel bir pozisyon ama. Of. Arkadaşlar iki iki bitti ya. Akıl almaz bir soru. O nasıl bir şey? Videoyu durdurup iki sene bir şey yapıp geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Beraberlik ama çok yani riskliydi. iki birden iki iki yaptı adam ya. bir sıfır yeniyordum. bir bir yaptı. bir iki bir yeniyordum. iki bir iki yaptı. Bu ne ya? Adam comeback çıktı yemin ederim. Bakalım şimdiki rakibimiz kimmiş? Manchester City. Ahmet A M R. A M R nereden çıktı şimdi? Mesela kendi lakabı mı? Yoksa o YouTuber mı? Hiç yenemem bu arada. Bu özelliklerle gelen kişi beni yener. Tabii ki de yener. Bobby, Bobby canım arkadaşım. O yüz on sekiz. Bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Of. Oha! <laughs> Adam Davinson Sanchez çıktı ya. Chiellini. Davinson Chiellini. <laughs> Çakma Davidson ya. Hocam golü yemeyi. Bir de bu var ya beni yenemezse çok güzel sevinirim bu arada. Bir iki. Bürki adamsın Bürki. Bürki, Bürki. Bir... Değilsin. Adam değilsin. Onu nasıl kurtulamıyorsun eşek? Of. Ağlayacağım bunu. Ha? Aa, şaka mı bu? Şaka mı bu? Şaka mı bu? Hu! Hu! Gol! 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 İşte bu. Giroud. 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 Çaprazdan var ya. Mük. Yani mük. Bir bir. Büyük maçlarda ben niyeyse kazanıyorum. Küçük maçlarda yeniliyorum. <laughs> Veya beraber kal. Ah. Yes. <laughs> Atlıyordum abi ya. Abi atlıyordum ama ya. Oh. Kalender nasıl yapar? Bu ne ya? Bu ne ya? Ha. He. Hem. Hem alın şunu. Hem alın şunu. İşte bu. At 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 at. At at at. Lan nereye oturuyorsun eşek? Of. Niye açıyorsun topu? Kardeşim topu niye açıyorsun? Mantık gel. Mantık gel. Mantık. Yiyorduk. Heh.
Hocam ver artık. Hayır. Yes. Bu nasıl bir gol? Abi ağlayacağım buna. Bu ne? Ver artık. Ver ver. Ver. Oyunda mı hata var anlamadım ki ya. Al ye ye anas. seksen altıda yiyoruz aga ya. Bu ne ya? Hayatta ben bunu üç üç yapamam. Özellikle dört üç hayatımda hiç yapamam. Arkadaşlar talihsiz bir alan yaşanmıştır. Görüşürüz. Bay bay.